Ya kusura bakmayın, hiç anlayamadığım bir şekilde bugünün videosu üç postada gelecek yani. Sürekli diyor ki maksimum seviyeye ulaştınız, tak diye atıyor. Yani o kadar da konuştum, ziyan olmasını da istemiyorum. Bir daha aynı cümleleri <laughs> kurabileceğimi düşünemediğim için çok çok özür dileyerek bugünün videosunu üç postada izleyeceksiniz. Of, bu üçüncü posta. Ay gerçekten bunu niye yaptı ya? Hiç anlamış değilim yani. Ka- kafam durdu. Şu anda kafam durdu. Tutulmanın enerjisi. Uranüs, tamam, sakin oluyoruz. Teknolojiyle sınanırsın Diğdem. Kabul. Benim zaten tepemde. onuncu evimden geçiyor. İşle ilgili alanımda beni sınayan bir enerjide kabul veriyorum. Peki, sakinliğimi koruyorum. Ee, sizlerden de bunun için özür diliyorum. Ee, şimdi ne dedik? Güneş e, Merkür kavuşumu olduğu için hani Akrep Burcu'nda bir tık daha dikkatli olunması gereken bir enerji çalışıyor dedik. O yüzden hani e, biraz toprak enerjisini aktif etmeye özen gösterelim. Ayaklarımız sağlam yere bassın. E, mantıklı tarafımız biraz daha ön plana çıksın. Çok böyle vurucu, kırıcı konuşmamaya özen gösterelim. E, gece saatlerinde Ay Neptün arasında çok olumlu bir görünüm var. Sanki bugün bizi yoran, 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 yoran hayat. Ee, gece saatlerinde diyecek ki hadi çekil inzivaya, bak bakalım neler oluyor. Dua, meditasyon, olumlama, zikir çalışmaları yapmak, enerjiyi bu anlamda çalıştırmak, etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlara elimizi uzatmak, yardımcı olmak, ee, e, onlarla olan e, enerjiyi doğru çalıştırmak, işte müzik dinlemek, dizi izlemek, e, film izlemek, meditasyon yapmak, dua etmek gibi enerjileri çalıştırmak isteyenleriniz varsa da gece saatlerindeki Ay Neptün arasındaki bu görünümü çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor aslında. Gerçekten yoğun bir gün, yoğun bir hafta aslında baktığımızda ilişkilere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tutulma enerjisinin çok rahat hani bizi destekleyen enerjilerde olmadığını e, biliyoruz. E, bu arada e, ben e, Astrolog Diğdem Kılıç Instagram sayfasında e, şeyin tutulmanın burçlara etkisini de e, post halinde yayınlamıştım. Oraya da dönüp bakabilirsiniz. Onu hikaye bölümünde tekrardan ön plana alacağım. E, oradan tıklayıp bakabilirsiniz e, burç e, bazında size neler şey yapıyor. Aslında bugün burada da anlatacaktım ama e, çekimle ilgili ciddi bir sıkıntı yaşadığım için onun da yarıda kalıp artık bunu beş, altı, yediye gitmesinden korktuğumdan onu yapmaktan vazgeçtim. Kusura bakmayın. E, çünkü anlayamadım niye böyle bir şey yaptı. E, saatlerce yayın yapıyoruz, çekim yapıyoruz. Kesilmeyen e, şeyler. Şimdi bugün tak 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 kesiliyor. Yok zaman doldu, maksimum seviyeye ulaştım, bilmem ne bilmem ne. Vallahi kafa durdu bende de. Artık şu anda durdu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sadece sizlerden özür diliyorum. E, bu sekiz Kasım videosunu üç parçada izliyor olacaksınız. Ee, Birinden çıkıp birine gireceksiniz, birinden çıkıp birine gireceksiniz. Şimdiden kusura bakmayın. Ama hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir tutulma enerjisi diliyorum. Ee, önce bütünün sonra bizlerin hayrına olacak şekilde tüm güzelliklerinde aktif olmasını niyaz ediyorum hepimiz adına. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, abone olmayı, sevgilerinizi kanalıma davet etmeyi, yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.